Biz Antalya'da girdik koronamızı ama arkadaşımız Caner o sırada Ukrayna diye tabir ettiğimiz yerdeydi. Daha çok hikaye olacağını düşünüyoruz da bilmiyoruz yani tabii.
Orada bu anlamda kendisinde daha çok hikaye var.
Sin City diye tabir edilen.
Anlatayım bari o zaman. Ben 5 günlüğüne, 6 günlüğüne gittim.
Ha.
Koronadan önce gittim. Biletleri zaten 3 ay önce almışlar. Başka bir arkadaşım daha gelecekti. 2 gün önce almışım bileti. İşte o 2 gün sonra gelecek. Girdim cuma günü. Dışarıda dediler ki sınırlar kapandı. İşte ben orada tek başıma kaldım.
Hı?
Tam 87 gün kaldım orada.
Abi gün saymış adam duvara
87
87 gün.
çentik atmış, görüyor musun?
Hakikaten duvara çentik atmış adam ha.
87 gün kaldım.
Nasıl bir spor yaptın Caner? Spor.
İlkel sporlar yaptım. Böyle
Bele odaklandım.
su şişelerine şey doldurdum. Su doldurdum tabii. Ne dolduracağım su şişeleri de. İşemedim yani.
İşedim şoförü.
Ben dış mekan çok çekmeyelim ama bence ya.
<laughs> Yani aynen.
Çok mantıklı değil.
Çekilmiyor yani.
Tabii. Ev tuttum. Spor yaptım. Ağır, hafif. 155 metrekare.
Otobüse biniyormuşsun, durağa gidiyormuşsun.
1 artı 1.
Onları anlat bize.
1 artı 1 değil. Artı 1 yok. Sadece 1.
Bir. Çok güzel.
Sadece 1.
Stüdyo dairesi.
Bir giriş var, bir de oda var, o kadar. 1200 TL'ye tekabül ediyordu ben gittiğim zaman ama Türk lirası düşünce 1400 liraya vurdu.
E tamam, burada da öyle o kiralar.
Dolar artınca ne oluyor diyen arkadaşlara güzel bir örnek olsun.
Ben onu hep şey diye düşünüyorum. Türk lirası böyle sabit duruyor.
Diğerleri artıyor.
O böyle gönlümüzde bir yeri var orada. Tamam mı?
Dünyadaki diğer herkes çok iyi işler yapıyor. O yüzden paraları artıyor gibi.
Ya şimdi böyle
Dolar kendini Türk lirasına göre ayarlıyor zannediyorum.
ben bu sohbetin sonu ters kelepçeye doğru gidiyor arkadaşlar. <laughs> Yani buraya hiç girmeyelim.
Fifty Shades of Caner.
Peki
Olmayacak gibiyse.
Yani kamera karşısında anlatılacak hikayelerimiz var tabii canım. Kamera karşısında anlatılmayacak hikayem yok aslında zaten.
Anlık.
Şekersiz yeşil çay.
yürüdü ve kahve içti.
Yani.
Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Yiyecek bir şey yok. Ya patlıcan alacağını alamıyorsun.
Ülke nasıl? Ya Harkiv nasıl?
Yok. Güzel ya, şöyle güzel. Binalar eski. O kadar. Ya tarihi böyle hani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği hissediyorsun böyle.
Buradan bir müteahhit gitse orada köşeye döner mi abi?
Yani ha bir Kars'tayım, ha bir Harkov'dayım diyebilir misin ya?
Duvarlarda her yerde.
Ha.
Hayır canım, Kharkov güzel tabii.
Orada yine
Güzel.
Kars da çok güzel.
Orada yine
Yani.
Kars'a hiç gitmedim, bilmiyorum.
sarının sonu. Kars güzel abi, hani harabeleri falan.
Tabii. Orada da Rus yapılaşmaları var.
Yani
Çok güzel yani. Da erkek genç adada yalnız kalıyorlar. Hafif erotik. Star'da vardı hani eskiden.
Blue Lagoon değil mi? Şey, Mavi Göl.
Gibi aynen. Mavi Göl aynen.
Aynen.
İşte Caner'in orada atlı matlı.
Brooke Shields mı oynuyordu?
Brooke Shields oynuyordu. Adamı tanıyor musun?
Brooke Shields.
İşte bu.
Adamı kimse tanımaz.
<laughs> Adamı kimse tanımaz.
Adamın hiçbir değeri önemi yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O adam emekli oldu birader. Muhtemelen o adam büfe açtı, tamam mı? Tekel bayi falan var yani böyle.
<laughs> Nereden emekli oldu?
Ya bilmiyorum nereden emekli oldu ama o filmden sonra o muhtemelen Bağkur'a sigortaya girdi.
Bak
Hani bir şekilde bir emekli oldu diye bir tekel büfe falan açtı böyle.
yani sabah kalktım. Çok hafif bir kahvaltı böyle ama gerçekten hafif. Çünkü zaten hiçbir şey olmadığı için.
Bir tane şeker yaladım diyoruz yani. Ne yaptı hafif yani.
Yok şeker yok, şeker sıfır. Tuz yok, şeker yok, ekmek sıfır.
Öyle yaşadım 3 ay. İşte bir dilim peynir, iki tane yumurta falan, hani öğlen bütün gün yeşil çay, tavuktur, ettir.
Bundan sonra ketojenik Caner mi diyeceğiz? Nedir yani? Sen bayağı sucuğun yağına ekmek banmışsın belli yani.
Ama yani karantinanın bana en büyük faydası şey oldu. Hakikaten hani evde ev ekonomisi olayı. Makarnanın suyunu atmayayım da bilmem neye katayımcılık. Öyle şeylere çok fazla kafa yormaya başladım.
Orada yeşil çayını içerken
Ben hiç sokağa çıkma yasağı falan görmedim. Yani tramvay var, insanlar tıklım tıklım ve maske takıyorlar. Bayağı tıklım tıklım.
oluyor zaten.
Kondüktör geliyor, kapıyı kapatmak için adamları ittiriyor. Öyle kapanıyor falan, öyle tıklım.
Bayağı Ukrayna'nın Ümraniye'sine gitmişsin yani.
Yani biraz öyle olmuş ya. Kiev sanayi. <laughs>
Aynen.
Öyle 2 saat sonra kapatıyoruz kardeşim. Den de bir izdiham oldu hani büfelerde şurada burada.
Yani böyle haber sitesi önümde, dolar kuru da sağ tarafında açık böyle.
<laughs>
Elimde yeşil çay.
Tabii tabii Forex'ten takip ediyorum, böyle gece de takip ediyorum. Böyle istifa açıklandı, böyle bir yükseldi zaten, böyle gidiyor. İstifa kabul edilmedi falan, şöyle bir düştü.
Dururken dolara parayı basacaktık abi.
Yani sen bayağı şey olmuş. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım Türkiye'deki döviz kurlarına olmuşsun yani.
Ama şöyle, hayır, niye döviz kuru açık?
<laughs>
Kira veriyorum, ona bakıyorum. Ev kiram nasıl oldu?
Tabii canım illa bakacaksın ya.
Adam bugün yatıp yarın 1600 lira kirayla uyanma durumu var.
Devam ben onu 5, tabii tabii 5000 grivna ile çarpıyorum ben onu. Devam böyle gözüm orada falan.
Oradaki Ukraynalılar özenip birer birer.
Aynen.
<laughs> Ben kur stresini şurada yaşadım. 3-5 kuruş bir şey aldım. BTC aldım. Yani öyle diyeyim sana.
O ne BTC?
Bitcoin.
Bitcoin yani.
Bitcoin mi kaldı abi?
Ha, Bitcoin.
Evet. Ve ertesi gün yani ben ne diyeyim sana yani arada 2 puan oynadı. Öyle diyeyim yani. Ben neydi? 150 liraya aldım. 150 lira karşılığı gibi bir şey olmuştu yani.
Yani bir Bitcoin'in olsaydı 400 lira falan kazanıyordun yani.
Yok, bir Bitcoin'in olsa çok para kazanıyordum.
Abi bir Bitcoin ne kadar ya?
Yani 6000 dolarlarda falan galiba.
Öyle mi?
Ben o kadar stres oldum ki kanka. O artmadan geceliğin sattım abi.
Hikaye de budur ha. Yani
Evet.
Abi sen BTC 150 lira attın ve stres mi oldun?
tam arttı, ben sattım.
Ha 170 lira olacaktı yani ama <laughs> günün sonunda ama yani.
Bir arkadaşım da şey desin ya.
Bizim süreçte burada en çok etkilenen tabii ki başlarda yaşlılar oldu. 65 yaş ve üstü oldu. Oturmasın diye bankları falan söktüler parklardan yani.
Ben gördüm geldim, ortalarını kesmişler bankları.
Öyle şeyler oldu yani hakikaten.
Orada bir sosyal mesafe yaptılar. Yarım metre kadar da olsa. Hani böyle gördüm ben. Mesela markete gidiyorum abi. Bir adam geliyor karşıdan. 65 yaş üstü olduğu çok belli. Elinde sigara, ağzında maske yok falan. Ölüme gidiyor ya.
Aynen.
Virüs arıyor yani <laughs> adam resmen.
Takılıyorum ben diyor adam ya.
Ha ben gideyim istiyor.
Ne yapıyor bu kadar bu evde, ne yapacağız? Yani spor mu yapayım? Tek spor yapayım hadi. Allah'tan benim şey vardı. Yukarısı çatı ya benim. Ben çatıya çıkıyordum abi. Benim en güzel kurtarıcım oydu.
Ha, senin öyle bir rahatın vardı yani.
Çatıya çıkıyordum abi. Çatıda hani arkamda işte Eye of the Tiger falan çalarken yumruk yumruk attım yani o.
Nereye?
Boşluğa.
Havaya sıkmış. Ben hiçbir şey yokmuş gibi davrandım abi. Ve yani o virüsü bulandan Allah razı olsun diyebilecek kadar güzel şeyler yaşadım.
Son zamanla doğru ben de öyleydim. Ya niye gidiyoruz ya? Böyle bunu bozmayalım falan oldum yani.
Aynen. Tüm mekanlar kapalı, sahilde hiç kimse yok.
Evet. Evet.
Böyle en istediğim şey Walking Dead sezon 1 bölüm 1. Onu yaşıyoruz yani, tamam mı? İstiyorum ki böyle hani 3 yıl sürsün falan istiyorum ama tabii işte 3 ay sürdü.
Neredeyiz Güneş şu an?
Konyaaltı sahilindeyiz. Konyaaltı Belediyesi'nin önündeyiz.
Kayseri'de değiliz.
Hatta neredeyse. Buradan şöyle bakınca görüyorum.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Herkesin